Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâ.
Siz görmeseniz dahi o gördüğünü bildiriyor ve sizi görüyor ya. Mevla'ya hesap vermenin endişesini içinde duyup da ağlama ne tatlı ağlama. Yüzü yerde olma bir irfan meselesidir. Bir bilme meselesidir.
Vallahi der ki ya Abbas, yüzüme basıp oğlu yerine koyacaksın. Çünkü o Resul-i Ekrem'in eliyle konmuştur oraya.
Ya Ömer şahit ol ki Rabbim bana o iki cenneti cennette iki defa verdi. Allah'ım beni insanlar nazarında büyük, senin nazarında küçük eyleme diyor.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billâh. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Eşhedü en lâ ilahe illallah vahdehu lâ şerîke lehu ve lâ nazîre lehu ve lâ misâle leh. Ellezî lâ uhsî senâen aleyh kemâ esnâ alâ nefsih. Azze câruhu ve celle senâuhu ve lâ yuhzemu cunduhu ve lâ yuhlefu va'duhu ve lâ ilahe gayruh. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين.
Muhterem Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim alem şumul bir kardeşliği tesis etmek üzere nazil olmuş ilahi bir risalettir. Kur'an-ı Mucizül Beyan, alem şumul sulhu, selahı, emniyet ve huzuru temin maksadıyla nazil olmuş bir renkçe ifadesiyle ilahi mesaj, ilahi vahyidir. Alem şumul bir kardeşlik Kur'an-ı Kerim'in sinesinde teessüs etmiş. Alem şumul bir dava o sayede tahakkuk etmiştir. Alem şumul bu kardeşlikle beraber aynı zamanda cihanın sulhu da teessüs ve tahakkuk etmiştir. Bu iki esas ve prensip istikrarlı arızaya maruz kalmadan içtimaimiz için çok mühimdir, iktisadimiz için de çok mühimdir.
Alem şumul kardeşlik. Endülüs'te mümin kardeşin başına inen kılıç darbelerinin iniltisini vicdanımızda duyacağımız şekilde alem şumul kardeşlik. Türkistan'ında, Dağistan'ında, Mısır'ında veya Afrika işlerinde, hatta Filipinler'de, mütegallip ve mütecebbirler tarafından, dininden, diyanetinden, kanaatından ötürü cevre ve zulme maruz kalanların cevir ve zulümleri karşısında burada inleme, burada of deme, burada telehüf ve teessüfünü yaşamam. Alem şumul kardeşliğin ifadesi. Abdurrahman-ı Gafiki başından yedi, Charles Martel'in kılıcı başına inerken, mümin beri tarafta başından of diye inliyordum. Alem şumul kardeşliğin ifadesi. Aynı ıstırabı Çanakkale'deki geriye çekilmemiz, Trablusgarp'taki cezirimiz, başka bir yerdeki bir başka şekilde geriye gitmemiz, alem-i İslam'ın diğer yerlerinde makes buluyor ve ıstıraba vesile oluyordum. Bu şekilde bir alem şumul kardeşlik teessüs ettim. Biz dahilde mescitlerimizle bunu tahakkuk ettirdik. Varlıklı fakir, asil veya fakir bir aileden gelmiş, soylu ona nispeten soylu olmayan kimseler olarak günde beş defa Rabbimizin huzurundan kemerbeste ubudiyet içinde el pençe divan durmak suretiyle tahakkuk ettirdik. Bay ve gedan, sultan ve kapıcısı aynı saflarda durduk. Aynı yere başımızı koyduk. Kah başımızı koyduğumuz yere ayaklarımızı, kah da başımızı koyduk. Ve bu kardeşliğin egzersizini yapa yapa içimize koyduk, yerleştirdik. Bünyemizden, varlığımızdan ayrılmaz bir şuur haline, bir izan haline getirdik beş vakit namazımızdan. Beş vakit namaz durulaştırdı bizim. Kapımızın önünden hadisin ifadesiyle akan bu çay durulaştırdım. Günde kırk defa, beş vakit içinde, onun içinde yıkandığımızdan ötürü beşeri garizelerden, hayvani isteklerden, behimi düşüncelerden tecerrüt ettik, soyulduk ve sıyrıldık. İnsanca düşünmem, insanca anlama, insanca sevme, mürüvvet ve meveddet etme imkanı ve lütfunu bulduk. İmkan da Allah'ın hazırladığı şeydi, lütuf da yine O'nun bahşettiği şeydi, minnet ve şükran da O'nun olsun. Dahilde kardeşliği teessüs ettirdik. Verdik, kardeşlik aldık. Dağıttık, kardeşlik aldık. Baktık, yedirdik, kardeşlik aldık. Fikren, ruhen besledik, kardeşlik aldık. Bir taatide bulunduk ama ciddi bir vahdet teşkil ve tesis ettik.
Hacca açıldık. Tabakatı beşer çapında bir kardeşliğin, Kabe'nin etrafında halakalar halinde teşekkül ettiği yerden bezme ayrı bir dem tutmaya çalıştık. El ele tutunduk ve sıkıştık. Arafat'ta kardeşliğimize imza attık. Müzdelife'de duasını yaptık. Mina'da ihrama büründük, orada kardeşliğimizin demini çıkarmaya çalıştık. Ve Kâbetullah'ın etrafında döndük. Ateşin etrafındaki kelebekler gibi kardeşlik bezmine dem tuttuk. Alem şumul, tabakatı beşer çapındaki kardeşliğimizi böyle tahakkuk ettirdik. Orası ve bu kardeşlik o kadar mühimdir ki, Dağistan'da senelerce Moskova karşı mücadele eden şanlı Şeyh Şamil, Kâbetullah'a, Beytullah'a gittiği zaman bütün hüccac kendisini görmek istiyordu. Bu kâmeti balayı, bu endamlı insanı görmek istiyorlardı. Bu bükülmez bazuyu, bu muhteşem kâmeti, çarlar karşısında eğilmeyen beli görmek istiyorlardı. Halk omuzladı, Beytullah'ın üzerine koydular. Beytullah'ın üzerinden, meleklerin metafı içinde arzı didar etti, halk gördü, görmek istiyordum. O boyu görmek istiyordum. Hac bu görmeyi temin ediyor. Bu sevgiye çıra getiriyor, kibrit çakıyor. Bunu ateşlendiriyor. Vahdet his ve şuurunu geliştiriyor. Tabakatı beşer çapından. Tabakatı beşer çapında da biz o kardeşliğe erdik. Ebu Talha ve Hazreti Ebu Hüreyre'nin evinde bir çorba içme işinden başlamak suretiyle teessüs eden kardeşliğimiz Pakistan'ı Türkiye'nin yanına getirdi. Hindistan'da Hindu'nun mezalimi altında inleyen mümini Türk'ün yanına, Müslüman Türk'ün yanına getirdi. İşte size tablosu, kaç defa dinlediğiniz tablo. Memleket üstüne üst üste felaketler geliyor. Çanakkale'den, İstanbul'dan İngiliz toplarının sesi geliyor. Belgrad'a doğru dönük olan toplar içimize dönmüş bizi bombardıman ettiği dönemde. Kuvvetli bir alternatif bulamayan dış güçler ve kuvvetler surlarımızı ve şehirlerimizi bombalıyorlar. Mehmetçik bunun karşısında mücadele edecek gücü yoktur. Sadece süngüsü vardır. İngiliz toplarının gürlemelerine karşı o süngüyle selam durmaktadır. yirminci asırdan ve benden Resulullah ve Kur'an adına varsın iffet bilmeyenler, varsın namus bilmeyenler, varsın din tanımayan adamlar bunu anlamasınlar. İngiliz toplarının gürlemesine karşı Mehmetçik süngüyle selam duruyordu. Geçemezsin diyordu. Ve sonra Bedr'in arslanlarının arkasına gidiyordu. Resulullah'a varabilmek için, Kâbetullah'a erebilmek için Bedr'in aslanlarının arkasına gidiyordu.
Çanakkale Boğazı'nda İngiliz topları gürlerken, Trablusgarp'ta da İtalyan topları gürlüyordu. Maraş ve Gaziantep'e doğru da yavaş yavaş Fransızlar geliyordu. Başka yerde başkaları başka gaileler çıkarıyordu. Altı asır insanlığın kaderi üzerinde hükmetmiş koskocaman bir imparatorluk, yaralı bir arslan halinde morka kaldırılırken, bu muhteşem bünyeye musallat olmuş parazitler sağdan soldan çıkış adına gülünç tasallutlar, gülünç saldırılar ve tecavüzler yapıyorlardı. Alem-i İslam bizimle beraber inliyordu. Altı asır veya on asır kendilerini idare etmiş milletler topluluğundan bir imparatorluğun yıkılışı karşısında alem-i İslam inliyordu bizim için. Ben sadece bunlardan anlattığım birisini arz edecek. Alem şumul kardeşliğin ve sulh adına bu mevzuda gösterilen gayretin buğutları mevzunda bir fikir vermeye çalışacağım. Süleyman Nedevi naklediyor. Bizim Trablusgarp'taki hezimet ve geriye çekilmemiz münasebetiyle meselenin daha henüz Pakistan meydana gelmemiş ama sonra Pakistan'ın halkını teşkil edecek Müslüman Hintli'nin vicdanında nasıl makes bulduğunu anlatıyor. O gün diyor, ben de bir gençtim. Halk Lahor'da harıl harıl sokaklardan, hani şimdi maskara şeklinde sokaklarda yapıyorlar ya, ama büyük bir dava uğruna harıl harıl sokaklardan büyük bir meydanlığa doğru akıyordu. Ben de gittim. Halkın içinde yürüdüm gittim ama iğne atsan yere düşmeyecek kadar bir kesafet, bir kalabalık vardı. Bizim Trablusgarp'taki hezimet ve mağlubiyetimizin hesaplaşması yapılacaktı. Onun için gözyaşı dökülecek, eller yüce Mevla'ya kaldırılacak ve acaba şu hilafet, şu payitahta yardıma koşar mıyız, koşabilir miyiz diye orada hesaplaşacaklardı. Kendi kendileriyle, milletleriyle hesaplaşacaklardı. Hindi ve Hint hükümetini aşarak, Hindu'yu ve Hindu düşüncesini aşarak Lahor'un sokakları inanmış Müslümanlarla doluyordu. Ben de gittim diyor. Hatipler tatlı konuştular. Halkın gözünden akan yaşlar yere düşmüyordu. Birbirinin sırtını ıslatıyordu. Ceketler çıkıyordu Türkiye gönderilmek için. Gömlekler çıkarılıyordu. Pantolonlar atılıyordu, her şey veriliyordu. Evde, barkta, kapkaçak adına ne varsa hepsi aman hilafetin imdadına diye götürülüyordu. Halk coşmuştu. Canını veren yok mu dense, pasaport eline alıp Çanakkale'ye koşacak, Maraş'a koşacak, Gaziantep'e koşacaklardı. Resulullah'ın on dört asır evvel eliyle bina ettiği bünyanın, binanın ruhu buydu, anlayışı buydu. Bünyanı marsus halinde devamı bundan ibaretti.
Ve nihayet kalabalık birine ihtiram kesildiği hissediliyordu. İki büklüm beyaz elbiseler içinde kürsüye doğru birisi geliyordu. Muhtemelen bu tatlı şiire kafiye koyacaktı. Bu tatlı ahengi ayrı bir dem getirecek, son sözü söyleyecek, fezlekeyi ifade edecekti. İki büklüm kürsüye yaklaştım. Sonra öğrendim ki bu zat, bu söz sultanı, sözüyle çok sineleri, çok sineleri yaralayan Doktor Muhammed İkbal'dir. Batı'nın dersini almış ama batılılaşmamış. İslam ruhuyla meşbu olmuş, olgunlaşmış. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın potasında yetişmiş, pişmiş, sağlam bir hüviyet almış. Tatlı konuştu, halk kendinden geçti. Can vermeye teşne hale geldi. O ise son sözlerini şöyle bitiriyordu. Cemaat, ben şu dakikada kendimi huzuru Risalet Meab Efendimiz'de görüyorum. Bana diyor ki, Doktor Muhammed İkbal, bana ne hediye getirdin? Diyorum ki ya Resulallah, sultana sultanlık, gedaya gedalık. Benim gibi gedadan sultanlara ne hediye gelebilir? Asırlar var ki sana bir hediye getiremedik. Bedr'in arslanları, Uhud'un kahramanları, Hüneyn'in kaplanları gibi seni mesut edemedik. Fakat sana aziz bir hediye takdim edeceğim. Ben bunu cennet çeşmelerine değişmem. Bu hediye Trablusgarp'ta İtalyanlara karşı savaşan Mehmetçiğin damarlarından akan kandır diyordu. Cemaat kendinden geçmişti. Resul-i Ekrem'e en son takdim edilen şey yarım bardak kandan ibaretti. İslam'ın haysiyeti adına, namus ve iffeti adına ve mümin kardeşler tarafından mesele böyle değerlendiriliyor. Alem şumul kardeşlik böyle anlatılıyordu. İslam bu alem şumul kardeşliği getirmiştir. Siyahi Hintli, Afrika'daki zenci, siyahi insan, bizim burada sineden yediğimiz bir ızdırapla, bam telinden bir mızrap yemiş gibi of diye inleyecektir. Nasıl ki Türkistan'daki bir inilti benim gönlümde makes bulmakta. Nasıl Mısır'daki bir mezalim benim vicdanımda makes bulmakta. Nasıl Afrika'nın Güney Afrika'sında bir mezalim benim vicdanımda makes bulmakta. Topyekün bünyede aynı, aynı inilti ve ıstırabı meydana getirmektedir. Nasıl getirmez ki Mefkari Mevcudat Efendimiz bir bünyenin uzuvları mahiyetinde anlattığı İslam'ı böyle anlatıyordu. Bir vücudun uzuvları durumundadır. Birindeki bir hastalık diğerlerinde de kendini hissettirir. Uykusuz ve aç susuz bırakır. Bizler aç susuz olma yoluna girdik. Bu bezme giriyor ve Allah'a söz veriyoruz. Ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın derdini kendimize dert edinme sözünü veriyoruz. Zira alem şumul kardeşliğin muktezası budur.
Dünya çapında, tabakatı beşer çapında birbirini sevmenin muktezası ve gereği budur. Allah bu duyguyla bizleri meşbu kılsın. Ve aynı zamanda biz cihan çapında bir sulhun teminatçısı ve sigortasıyız. Biz bozulduğumuz zaman cihanda sulh ve sükun olamaz. Sulhu umumi ve teminat olamaz. Onun için bizi yıkmakla sigorta attırdı ve sonra da anarşiyi sokağa saldılar. Biz sulh için saçıldık, döküldük. Biz selamet umumi için saçıldık, döküldük. Kendi içimizde selamun aleyküm, selamun aleyküm dedik. Aleykümüsselam, aleykümüsselam aldık. Selam ve emniyetli olun dedik. Biz huzurun bekçileri, habercileri, müjdecileri ve şahitleriyiz. Cihan çapında bunu tahakkuk ettirdik. Yeryüzünde gezdik ve dolaştık. Aleme kardeş nazarıyla baktık. Bir ölçü, muvazene ölçüsü olarak zulümden, tecebbürden, taallüpten kendimizi alıkoymakla beraber insanlık çapında bunun yapılmasına meydan vermedik. Muvazene unsuru olarak devreye girdik. Sulhu umuminin teminatçısı olduk. Burada böyle dedik. Hayat boyunca böyle diyecek, böyle ölecek ve cennete girdiğimiz zamanda selamun aleyküm tibtum fedhuluha halidin iltifatıyla iltifata mazhar olacağız. Selamın cemaatleriyiz biz. Biz İslam'ın cemaatiyiz. Sulhu umuminin cemaatiyiz. Hazreti Muhammed'in cemaatiyiz. Selamın kitabı olan Kur'an'ın cemaatiyiz. Öyle yaşadığımız için cennet kapısında bize perdedarlık yapan, kapıyı açan, teşrifatçılıkta bulunan melekler selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin. Selam size. Hoş bir hayat yaşadınız. Alemi hoş ettiniz. Memnun, mesrur ve memnun ettiniz. Memnun, mesrur ve memnun olarak cennete girin diyecekler. Allahümme edkhilnel cennete ma'al aminin. Allahümme edkhilnel cennete bisselam. Allahümme edkhilnel cennete bil eman vel iman. Amin ya Rabbel alemin. Muhterem Müslümanlar, bir iki esası daha burada. Hutbenin kendisine has hava ve coşkunluk içinde arz etmeye çalıştım. Alem şumul kardeşliği ve sulhu umuminin bekçisi olma keyfiyetini Rabbimizden niyaz ediyor, diliyor ve dileniyoruz. Bizleri kıyamete kadar sulhu umuminin, teminat-ı umuminin muhafızı ve muvazını kılsın, müdahili kılsın, beşerin sulhunu bizim, yani müminlerin eliyle temin etsin. Ela inne ahsenel kelam وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولجميع المؤمنين. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر، تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان صفيه. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصديق أبي بكر والفاروق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وعن الستة الباقية العشرة المبشرة، وعن الصحابة والتابعين الأخيار منهم والأبرار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الحشر والقرار. واحشرنا معهم بلطفك آمين، واحشرنا معهم بلطفك آمين، واحشرنا معهم بلطفك آمين.
İbadallah, Allah'ın kulları,
Allah'a kul olmakla şerefyab, serfiraz olanlar, başını yere koydukça yükselen ve yücelenenler, vicdanında ve kalbinde kenzen Cenab-ı Hak marifetini taşıyanlar, Allah'ın en mükerrem ve müşerref ibadı. Allah'a karşı saygılı olun, ona karşı gelmekten sakının, Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaat edin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Muhakkak Allah adaletle emrediyor. Kur'an'da tarif buyurduğu hayat tarzıyla, düzen ve sistem olarak kendi ahkamıyla ve yine en geniş manasıyla ihsanla, sizi yaratan Rabbinize kulluk yapmakla onu görüyor gibi, siz onu görmeseniz dahi o sizi görüyor ya. Ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, yüce ve yüksek İslamiyet'in ufkunuza şehbal açması istikametinde yakın daireden başlayıp servetinizi sarf etmekle size emrediyor.
Ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagî ya'izukum leallekum tezekkerun. Ahlaksızın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışın değil, şahısların idrakinin ve görüşünün değil, sahibi Kur'an ve Resulü Zişan'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz. Bir sürü eğri büğrü sapık yol içinde tek doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız. Emn-ü eman içinde yaşaya ve cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahu azim.